Evet, personelimiz, sekreterimiz, Evet, başkan yardımcımız, komiserimiz, evet, belediye meclis üyemiz, belediye meclis üyemiz,
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olasın.
evet, belediye meclis üyemiz.
Belediye başkanımız, ben Bartın Valiliğine başladığım aylarda sağ olsunlar nezaket gösterip hayırlı olsun ziyaretine gelmişlerdi. Benim bu ziyaretimde e, iade ziyaret kapsamında gerçekleşen bir ziyaret. Aynı zamanda biz komşuyuz. E, Bartın, e, Zonguldak ilimizin Çaycuma ilçesiyle komşuyuz. Komşuluk e, hakkı gereği de birbirimizle zaman zaman e, görüşmemiz, e, dertlerimizi paylaşmamız gerekiyor. Tabii bu ziyaretimizin gayesi öncelikle iade ziyaret kapsamında gerçekleşmektedir. Ee, sağ olsunlar değişik vesilelerle de e, gerek Kaymakam Bey'le, gerekse belediye başkanımızla ve diğer arkadaşlarımızla e, zaten e, bir arada oluyoruz. Özellikle e, havaalanına misafirlerimiz geldiğinde gerek karşılama sırasında gerek uğurlama sırasında zaman zaman e, görüşme fırsatımız oluyor. Bugün de ben e, önce ilçemiz kaymakamı arkadaşımızı makamında ziyaret ederek e, bir süre görüştüm. Şimdi de belediye başkanımızı makamında ziyaret ederek bir süre görüşüp arkasından ayrılacağım. E, sizin de bu ilginize teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla tüm e, Çaycuma, Çaycumalı e, vatandaşlarımıza da selamlarımı, saygılarımı iletmek istiyorum. Sağ olun.
Evet, biz de tabii komşu ilimiz, saygıdeğer Bartın Valimizi ilçemizde ve belediyemizde karşılamaktan halkımız adına son derece onur duyduk, mutlu olduk.
Buyurun başkanım.
Gerçekten Sayın Valimizin arzu ettiği gibi Çaycuma'mızın, Bartın'ımızın çok ortak yönleri vardır. Komşu ilişkilerimiz vardır. Sosyal ve her türlü e, ilişkilerimiz vardır. Bu nazik ziyaretten dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. İlçem adına da böyle bir plaketi sunuyoruz. Efendim bu burada tarihi evvel bir kazılar vardı.
Sağ olun.
Zeugma kazısı.
Evet.
Bunu yakında gün yüzüne tabii çıkarttık ama tam fiil olarak, resmi olarak yapmadık.
Evet. Evet.
Bunu bir ilçe simge haline getirdik efendim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet.